Merhabalar herkese. Şimdi nefesin öneminden birçok kez bahsettik. O yüzden bu videoda sizlere bir nefes çalışması yaptıracağım. Aslında bu on beş dakikalık kısa bir nefes seansı örneği olacak. O yüzden çok çok kıymetli. Bu çalışmayı herkes yapabilir ama tabii ki çalışma esnasında nasıl hissettiğinizi kontrol etmenizi istiyorum. Yani size ağır gelirse eğer, ağır hissettirirse bununla ilgili belki birazcık daha yavaşlayabilirsiniz ya da ilk başta on dakika değil de birazcık daha beş dakika şeklinde başlayıp sonra yavaş yavaş arttırabilirsiniz. Bu nefes çalışması iki bölümden oluşuyor olacak. İlk bölümü on dakikalık dönüştürücü nefes kullandığımız, derin bağlantılı nefes kullandığımız bölüm. Son beş dakikası da derin dinlenme olan kısım. Şimdi derin bağlantılı nefes derken ne demek istiyorum? Bunu kısaca bir açalım. Öncelikle bu nefes seansında özellikle dikkat etmeniz gereken şey diyafram nefesi kullanıyor olmak. Diyafram nefesi kullandığınızı nasıl anlarsınız? Aslında temelde nefes aldığımızda diyafram kasımız açıldığımız, açıldığında karnımızda bir şişme, kapandığında da büzülme şeklinde gördüğümüz bir durum bu. Dolayısıyla nefes aldığınızda sanki buradan bir boru varmış gibi düşünebilirsiniz. Nefes aldığınızda karnınız şişiyor olacak, verdiğinizde iniyor olacak. Şimdi ilk defa nefes deneyimleyenler büyük ihtimalle karnındaki bu hareketi almakta gerçekten zorlanacaklar. Çünkü zaten çarpık nefes alışkanlığı dediğimiz, yanlış nefes alışkanlığı dediğimiz şeyin en başında karın nefesini, diyafram nefesini kullanmamak yatıyor. Dolayısıyla sadece bunu yapmak bile gerçekten sizin hayatınızda çok büyük açılımlar yaratabilir. O yüzden bu çalışmada önce karından nefes almaya dikkat ediyoruz. Bir diğer konu bağlantılı nefes almak. Bağlantılı nefes almaktan kastım da nefesi alış ve verişin arasında ara kalmayacak şekilde birbirine bağlanıyor olması. Ve bunu anlatmak için genelde bir sonsuzluk işaretini kullanırım ben. Yani nefes aldığınızda, verdiğinizde sanki arada hiç boşluk yokmuş gibi sonsuzluk işaretinin etrafında döndüğünü imgeleyebilirsiniz içeriden. Bu şekilde. Dikkat edeceğimiz diğer nokta on dakika boyunca ağız nefesi kullanıyor olmak olacak. Ağızdan nefes alıp vereceğiz. Bunun sebebi derin ve bağlantılı nefeslere ihtiyacımız olması. Bunu burundan yapmamız biraz zorlaşabiliyor.
Fakat burada kesinlikle ve kesinlikle şöyle bir anlaşılma olmasın. Doğru nefes ağızla alınandır. Doğru nefes kesinlikle ve kesinlikle burunla alınandır. Hatta gün içerisinde çok fazla ağız nefesi kullanmak sağlık için zararlı bile olabilir. Dolayısıyla bunu lütfen sadece bu çalışma esnasında, seans esnasında kullanılan bir teknik olarak bakın ağız nefesine. Seans bitiminde zaten on dakika sonrasında direkt buruna geçiyor olacağız. Burundan devam ediyor olacağız. O yüzden on dakika ağız nefesi ve sonrasında burun nefesi şeklinde devam edecek. Ve nefes alıp verirken ben size bir takım güzel afirmasyonlar söylüyor olacağım. Bir yandan müzik çalıyor olacak ve tamamen rahatlatıcı bir çalışma olarak düşünün bunu. on dakika sonrasında e, dinlenme kısmına geçtiğimizde burada da beş dakika boyunca meditasyonda kalmanızı rica ediyorum sizden. Böylelikle tam anlamıyla bu dönüşümü yaşıyor olacaksınız. Bu videoda yapacağımız nefes çalışmasını istediğiniz zaman yapabilirsiniz ama ben genelde sabah kalktığınızda güne gerçekten yüksek titreşimle başlamanız için yapmanızı öneriyorum. Bunun dışında sabah ve akşam da yapabilirsiniz. Gerçekten bunun faydasını görmeniz adına sizden isteğim bunu yirmi bir gün boyunca devam ettiriyor olmanız. Çünkü biliyorsunuz ki bir takım alışkanlıklar bedenimizde hakikaten faydasını görmek için yirmi bir gün boyunca en az yapmak gerekiyor. Ve sonrasında gerçekten faydasını görürseniz bunu tabii ki devam ettirebilirsiniz istediğiniz kadar. yirmi bir gün yapmasanız da bunu kendinizi kötü hissettiğinizde, titreşiminizi arttırmak istediğinizde, gerçekten duygusal olarak kötü bir anınızda kullanabileceğiniz bir nefes çalışması bu. O yüzden bu videoyu kaydedin. İstediğiniz zaman bu video ile beraber nefes çalışması yapabilirsiniz. Şimdi gelin bu çalışmayı nasıl yapacağımızı bir göstereyim. Hazırsanız başlayalım.
Öncelikle seansı yapacağınız alanı ayarladıktan sonra rahat bir şekilde buraya uzanın. Arkanıza bir yükselti ya da iki tane yastık koyabilirsiniz. Dizleriniz bükülü ve ayak tabanlarınız yere basıyor şekilde olacak. Ellerinizi karnınıza koyun ve gözlerinizi kapatın. Ağzınızı hafifçe aralayıp yavaşça nefes alıp vermeye başlıyorsunuz. Nefes alıp vermeye başlıyoruz. Her nefeste bedenin rahatladığını hisset. Nefes aldıkça bedenin gevşesin. Her an dolan ve boşalan nefese odaklan. Zihnine düşünceler gelebilir. Bunların hiçbirine takılmadan sadece nefesi gözlemliyorum.
Ve her nefeste bedenim daha da gevşiyor. Hiçbir çaba olmadan rahatlıkla ve kolaylıkla nefesin bedene doluşunu ve boşalmasını gözlemliyorsun. Nefes aldıkça karnın şişiyor ve verdikçe iniyor. Ellerinin altına nefesin ulaştığını hisset. Her nefes aldığında sanki ellerinin altında bir enerji topu varmış gibi nefesin bu alana kadar ulaştığını hisset. Ve yavaşça nefes buradan kasıklarına ve oradan bacaklarına, dizlerine ve ayak tabanlarına kadar aksın. Nefes almak güvenli. Burada bu bedende olmak güvenli. Bu yaşamda olmak güvenli. Her nefeste bu yaşama kökleniyorum. Her nefeste bu bedendeki varlığımı hatırlıyorum. Köklendiğini hisset. Gücünü hisset ve gevşe. Kontrolü bırakmak, akışa izin vermek güvenli. Yaşamın akışında bana gelen şifaya, huzura izin veriyorum. İçime dolan nefesle yaşam enerjisini bütün bedenimde hissediyorum. Nefesin hücrelerinin en derin noktalarına kadar bütün organlarına ulaştığını hisset. Her nefeste canlanıyorum. Her nefeste dengeleniyorum. Tüm bedenin bırak dengelensin. Nefes almak güvenli. Nefes almak benim hakkım. Ve yaşamda hakkım olan bana kolaylıkla gelir. Hakkım olanı kolaylıkla almaya izin veriyorum. Her nefeste daha kararlı oluyorum. Her nefeste benliğimi hatırlıyorum. Kontrolü bırakmak güvenli. Yaşamda akışa izin vermek güvenli.
Başının hafifçe dönmesi, ellerinin uyuşması normal. Eğer kötü hissediyorsan nefesini biraz daha sakinleştir. Ama döngüde nefesine devam et. Burada, bu bedende, bu varlığımla güvendeyim. Nefese izin veriyorum. Nefesin akışına izin veriyorum. Doya doya nefes almaya izin veriyorum. Ben değerliyim. Hatırla, her nefeste kendi eşsizliğini, kendi biricikliğini, değerini hatırla. Hakkım olana izin veriyorum. Layık olduğum nefese izin veriyorum. Ve bütün bedeninde enerji yükselsin. Bırak omuzların, ensen, başın, bütün bedenin rahatlasın. Nefes karnında, göğsün rahat. Diyaframının hareketini hisset her nefeste. Her nefeste diyaframım açılıyor ve bırakırken kolaylıkla bırakıyorum. Yaşamıma, yeni olanı kolaylıkla almaya, işi bitmiş olan, artık işime yaramayan düşünceleri, korkuları bırakmaya izin veriyorum. Bana ait olmayan korkuları bıraktıkça cesaretimi hatırlıyorum. Bırakmak güvenli. Geçmişi bırakmak güvenli. Geçmiş pişmanlıkları bırakmak, ileriye gitmek, yeniye izin vermek güvenli. Ve mükemmel olma çabasını bırak. Her şey tam da olması gerektiği gibi. Çabalamadan, kendini yargılamadan nefes almaya izin ver. Şu an her şey olması gerektiği gibi. Ben olması gerektiği gibiyim. Ve farkındalığın gitgide uyanıyor. Zihnin gitgide rahatlıyor. Düşüncelerin hiçbirine takılmadan sadece görüyor ve bırakıyorum. Düşüncelerin hiçbir önemi yok. Bütün dikkatim bedenimde. Her an genişleyen, rahatlayan bedenimde.
Nefes bedene girip çıkmaya devam ediyor. Ve her nefeste yaşamla olan bağlantını hatırla. Nefes bu yaşamın kaynağı. Nefes en önemli bağlantın. Her nefeste içsel rehberliğimle, özbenliğimle bağlantım kuvvetleniyor. Sezgilerimi duymak benim hakkım. Sezgilerime, iç sesime kendimi açıyorum. Ve her nefeste derinleşiyorum. Kontrolü bırakmak güvenli. Al, ver. Al, ver. Al nefes, ver. Ve her verişte diyaframında, midende, karnında kocaman bir boşluk hisset. Her verişte rahatla. Bütün yüklerini her nefese verişte bıraktığını hisset. Her nefeste kendimi bağışlıyorum. Ve bugünün yeniliklerine kendimi açıyorum. Ve nefes bütün bedende muhteşem bir dalga gibi gelip gidiyor. Alma ve verme dengesini hissediyorum. Ben dengedeyim. Her an dengeleniyorum. Her an bu dengeyi hissediyorum. Şimdi kendini hazır hissettiğinde derin bir nefes al ve bu nefesi bırakırken A sesiyle bırak ve nefesin bitene kadar bunu ver ve bırakırken belki ellerini ve ayaklarını bulunduğun yerde vurabilirsin. Ve şimdi kocaman bir nefes alalım. A. Tamamen boşalt nefesini ve şimdi sakinleştir. Nefesin sakinleşsin ve yavaşça burnundan nefes almaya başla.
Şimdi nefesin tamamen sakin. Artık bacaklarını indirip ellerini karnından yanına alıp avuç içlerin yukarıya bakacak şekilde rahatça yanına bırak ve bütün bedenini serbest bırak. Nefesin yavaşlayabildiği kadar yavaşlıyor. Sakin ve rahat bir şekilde kendini tamamen boşluğa bırak. Ve şimdi gevşe. Bütün bedenindeki enerjiyi, titreşimi hisset. Sanki nefesin bütün şifası bütün bedeninde dolaşıyor. Üzerindeki bütün yorgunluğu bırakıyorsun. Bütün yargılamalar, bütün zihinsel yoğunluklar yavaşladı. Ve şimdi bu alanda müzik bitene kadar kendi kendine kal, gelene izin ver, derinleşmeye izin ver. Ve seansı yavaşça kapatıyorum. Şu anda burada bu çalışmayı yapan herkesin ihtiyacı olan şifayı, farkındalığı ve rehberliği almasına niyet ediyorum. En yüksek ihtimallerin gerçekleşmesine niyet ediyorum. Teşekkür ederim ve zaten öyle. Müzik bittiğinde gözlerini açıp yavaşça kalkabilirsin.